Seni ararken eve gittim önce. Demir oradaydı. Aa, Fırzat ben sevgilisini çağırmamış mıyım? Yalnızdı ve de üzgün. Ben üzgünüm ben. O niye üzülüyorsa? Allah ben en son gittiğimde keçine yem veriyordu. Ay benim keçime falan yem vermesin. Eve iyice sahiplendi ya. O Alara arayla Paris'e gidince ben bütün eşyalarını depoya kaldıracağım. Geldiğinde ev kapı duvar olacak. Bir dakika. Sen Demir evden gitsin mi istiyorsun? Demir parası gitmesin mi istiyorsun? Ben bunlarla uğraşmayacağım. Huzurlu bir hayat istiyorum. Ya Demir bu kadar çok canını sıkıyorsa gidip döveyim istersen. <laughs> İlk karşılaşmanızda durum bir sıfırdı yalnız. Hatırlatırım. Hazırlıksızım o zaman. Şimdi bütün numaralarını biliyorum. Bir aduket, bir ejder vuruşu. Tamamdır. Ha, öyledir. Ben ciddiyim Selin. Kaçmalı ya? Ne dövmesin? Ne oldu? Kıyamadın mı? İbo... ...ben sana kıyamıyorum. Öyledir. Hadi vedalaş köpeklerle. Seni Ayda'ya bırakacağım. Ay iyi olur. Ben de hiç eve gitmek istemiyorum zaten. Girseydin İbo. Yok. Sizin konuşacaklarınız vardır. Kaçayım ben. Ararım sonra. İbo. Bıraktığın için sağ ol. Ne demek. Görüşürüz. Görüşürüz. Aç mısın? Yok. Bir şey yemeyeceğim. Ama çay içerim. Tamam. Geçsin hemen getiriyorum. Anlat bakalım. Ne oldu Demir Bey'in içine bu kadar? Paris'e mi gidiyorlar? Evet. İki gün kalacaklarmış. Şirkete aşk yasağı koyan adam. Çalışanımla aynı evde yaşadığım anlaşılırsa garip olur diyen adam. Müşterisiyle ta Parislere gidiyor. Yani gitmesinler mi? Ay hayatım gitsinler. Ben gitmesinler demiyorum ki. O kısmı beni hiç ilgilendirmiyor. Hangi kısmı ilgilendiriyor? Alara. Dünyada başka kadın yokmuş gibi gitmiş onu bulmuş. Kızlar soruyorum size. Ne var o kızda ya? Bir de onun yüzünden bana yalan söylüyor. Yüzüme baka baka aramızda bir şey yok diyor. Bir de sordun mu? Ay sordum tabii. Hem de kaç kere sordum. Alara masasına uçak biletlerini koymuş. Bizimki de ay hava almak çok iyi gelecek diyor. Ay resmen ilişki yaşıyorlar. Selin'cim arkadaşım biraz abartmıyor musun? Yani birlikte gidiyorlar işte sorun ne? Selin. Benim kafam çok karışık ya. Yani belliydi zaten. Yani sen o gün terasta da bir şeyler anlatacaktın bize de işte... ...hani ara gelince fırsat olmadı. Nasıl yani ya? Sen şimdi Demir Bey'e karşı bir şeyler mi hissediyorsun? Ya of kızlar ya. Niye hemen oraya yoruyorsunuz ki? Ama bir dakika, bir dakika. Ya senin durumun başka şu an. Yani siz sonuçta hiç ayrı kalamıyorsunuz ki. Evde berabersiniz, şirkette berabersiniz. Ya bir kaçış noktan yok senin. Yani? Düşmanla aynı yerde kapalı kaldın. Ya o yüzden bir şeyler hissediyorsun. Bildiğin Stockholm sendromu bu. Öyle mi? Ya i̇nsan etkilenir tabii. Ya düşünsene evinde bir adam var. Ne bileyim sabah nasıl uyandığını falan görüyorsun. Nasıl uyanıyor bu arada? Normal. Yani herkes gibi. Öyle özel bir şey yok. Asıl banyodan çıkarken karşılaştığını düşünsene. Ay ya Demir Bey de Demir Bey ama şimdi. Yani çalışmış vücuda belli. Fit. Yani bir göz ucuyla da olsa bakılır. Yani ben de bakardım. Ya sonuçta bunları bakılsın diye yapıyorlar canım. Ay ne bakacağım ya? Görmedim, bakmadım, hiç görmedim, hiçbir şey görmedim. Sizin orada kapı yok mu Selin? Hayda, sen kapıyı kitlemeyi unuttun, e, Susu ben mi oldum? Ayrıca bornoz diye bir şey var. Bornoz mornoz. İnsan etkilenir. Ya ne etkileneceğim ya? Aa, aa. Ay kızlar ne konuşuyorsunuz ya saçma sapan. O sizin patronunuz. Ayıp ama ayıp. Hah işte bütün bunlar kafanı karıştırmış senin ya. Ya bırak nereye gidiyorlarsa gitsinler. Demir Bey gidince sen de eski haline dönersin. <laughs> ya. biz eskiden ne güzeldik. Hep böyle gecelerimiz olurdu. Çok eğlenirdik. Şimdi o kadar çok sorunla uğraştık ki gülmeyi unutmuşuz resmen. Bugün Burak da aynı şeyi söyledi biliyor musun? Hı. Burak nerede gördü ki? Yemekte konuştuk. Öyle eski günlerden falan. Hı. Hmm. Burak'la yemeğe mi çıktınız? Evet. Ne var? Çıkamaz mıyız? Biz arkadaşız. Hı. Öylesiniz tabii canım. Hem siz zaten hep çok iyi anlaşırdınız Burak'la. Yani böyle aranızdaki frekans tutuyordu. Daha yakındınız. Ay yapmayın. Biz hepimiz birlikte çok yakındık. Ya senin... ...Burak'a hep böyle farklı bir hayranlığın vardı. Kabul et artık şunu. Ay. Size de bir şey söylemeye gelmiyor ya. Ya. Birkaç hata yaptı diye iyice gömdün çocuğa. Tamam kızdın ettin ama ya, iyi adamdır Burak. Hem... ...bak Merve ne görmüş. Ne gördün? Demir'i mi? Alara ile mi gördün? Ne Alara'sı kızım ya? Ferruh Burak terasta konuşuyorlardı bugün. Bir bakalım kimden bahsediyorlardı? Senden. Benden mi? Ne diyorlardı peki? Burak senden ciddi ciddi hoşlanıyor. Ne? İyi, yıllardır şu yakıştırmanız bir bitmedi ya. Ya fark etmiyor musun gerçekten? Burak sana karşı son günlerde çok ilgili, yumuşak. Görmüyor musun? Görmüyorum. Ay kızlar... ...gerçekten sizden kaçmak için tuvalete gidiyorum. Geldiğimde bu konu kapanmış olsun. Ya şu kız gözünü bir açsa... ...Burak da birbirlerine ne iyi gelirler. Çok tatlı olmazlar mı? Terliğin evdeyken zor dizim. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.